Evet arkadaşlar, bu videomda size ilk olarak kemik tozunun ne işe yaradığını öğreteceğim. Kemik tozu e, bir bakıma gübre gibi bir şey falan, böyle gördüğünüz gibi tek tıklamada e, kupkurak bir alana gideyim mesela. Gördüğünüz gibi kupkurak bir alandayım. Tek dokunmada e, kemik tozunun etkisi. E, bir tek dokunuşta kemik tozu e, bayağı bildiğimiz çiçeklendiriyor. E, kemiği iskeletten buluyorsunuz. Bunu ezerek kemik tozu elde ediliyor. Kemik tozu size tarlalarda çok yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi e, tohumun üstüne tıklıyorum. E, tohumum büyüyor. Büyüdü. Büyüyor yani bildiğimiz. Neyse, bu önemli değil o kadar. İkinci göstereceğim şey e, makasın ne işe yaradığı. Makasla yapacağımız şey, bak bakayım bana. Bu tüylü tüylü koyunumuzu kırpmak. E, koyunu öldürmeden yününü almanın yolu. Eğer çevre dostu biriyseniz. Gördüğünüz gibi yününü aldım. Keltoş keltoş geziyor. Aynı tüm koyunlarda yapabilirsiniz bunu. Gördüğünüz gibi aldım. Çok sen de koçum yine çıkar. Hadi görüşürüz. Neyse. Üçüncü göstereceğim şey e, bugün size. Hemen bakalım, listeden arayalım. Bakıyorum ama göremiyorum. Bir de görebilsem. Pardon pardon, iksir gösterecektim. Ee, Minecraft'ta e, yeni bir iksir var ve bu benim çok hoşuma gitti. Acayip manyak bir şey yani. Özellikle e, arkadaşlarınızla e, çok da oynayınca çok e, işe yarıyor. E, bir de bulabilsem. Zehir, patlayıcı zehir, gece görüş, patlayıcı gece görüş. Patlayıcı zehir, zayıflık, zayıflık, güç iksiri. Nerede bu ya? Heh, görünmezlik iksiri.
Görünmezlik iksiri. E, şimdi bakın. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi Herobrine gayet normal. İçiyorum. İçsene la. İçmedi. Allah Allah. Hı. İçtim. Ve görünmezim yani. Elimdekini de attığımda tamamen görünmezim. Gördüğünüz gibi yani hiç gözükmüyorum. Ve modu değiştirirsem e, normal mod yaptım mesela. Gördüğünüz gibi ortalık canavarlarla kaplı. Canavarlar değmediğiniz sürece sizi göremiyorlar. Değmediğiniz sürece hiçbiri sizi göremiyor. Hatta oyun modunu da geliştireyim. Büyük bir ihtimalle yaratıcı modda olduğum için pek belli olmuyor. Gördüğünüz gibi oyun modunu değiştirdim. Hiçbiri fark etmiyor. Ama e, yani ona, onlara çarptığınız ya da vurduğunuz zaman işin büyüsü bozuluyor. Gördüğünüz gibi patladım. Her neyse. Bugün her zaman üç bilgi gösteririm videolarımda ama bugün bir şey daha göstereceğim. Ben bunu yeni öğrendim. E, geçen videomda şey göstermiştim ben. E, zırh boyama. E, bu videomdaysa bir ü ne ya? Bu videomda ise size göstereceğim şey çok daha farklı. Biliyorsunuz Minecraft'ta kurta kemik vererek e, köpek sahibi oluyorsunuz. Mesela ben iki tane kurt aldım. Evcilleştireceğim onları bir dakika. Gördüğünüz gibi evcilleştirdim. Çok hırçınız. Her neyse. Bunu evcilleştirdim. Bunun adı Abdurrezzak olsun. Bunun adı da Kazım. E, bunları ben nasıl karıştırmayacağım diyenlere e, bir müjdem var. E, herhangi bir boya, mesela kara sarısını Abdurrahman alalım. E, mesela turuncu boyayı da turuncuyu da Kamil alalım.
Şöyle yandan göstereyim size. Ee, sağ tıkladığınızda bakın değişti. Abdurrahman'ınkini de sarı yaptık. Bu şunun için, köpeğiniz varsa ayırt etmemek için Abdurra Abdurrahman'a Kazım demezsiniz en azından. Öyle pek gerekli bir bilgi değil ama olsun. İkincisi de e, bir de az önce bir şey göstermeyi unuttum. E, bir eşek şakası bu benim göstereceğim size. Patlayıcı görünmezlik iksirini alıyoruz. Yani tüm canavarlarda, tüm yaratıklarda oluyor ama en iyisi Creeper'da oluyor yani. Ben arkadaşımla denedim bunu, yedi. Amele gibi. Gördüğünüz gibi görünmez oldu. Ee, görünmez Creeper var şu an karşımızda. Ee, Creeper'ı bir kafese alıp onu görünmeze çevirirsiniz. Sonra arkadaş, kanka, reis, her neyse. E, dersiniz ki hmm, bu şuraya az vursana dersiniz ve gördüğünüz gibi yani Creeper boom patlar. Hem arkadaşınız infilak eder hem de az gülersiniz. Olmaz mı yani? Bu videomda da göstereceğim şeyler bu kadar. Eğer sorularınız olursa e, YouTube adresim, kanalım Galmatur. E,